Çabuk çıkar montunu, çabuk çabuk Buğra sen de çıkar.
Çıkarıyorum çıkarıyorum.
Berat'ın montunu da al. Buğra montları içeri koy gel. Berat karşıya, Berat karşıya. Özledin mi sen bunları? Bak burada kim var? Bak bak bak.
Oreo.
Oreo var. Oy canım. Özledik biz sizi ya.
Leo da evinde orada.
Leo. Neredesin sen Leo? Gel bakayım buraya tontik. Yerim ben sizi. Oy Berat şuna bak Berat Berat. Çok tatlı olmuş bunlar ya. Oy ben yerim ben seni, yerim ben seni. Sen ne tatlısın. Berat buraya bak Berat. Oyuncaklarını özledin mi? Bak senin oyuncaklarını getirmiştik biz bunları.
Leo
Oy ben sizi yerim yerim Berat. Leo'ya bak olmuş aslan. Bu da kaplan olmuş. Gördün mü? Çok büyümüşler.
Baba, bak şimdi bana ne göstereceğim.
Efendim? Heh. Göster bakayım. Oy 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 o topla oynamıyor artık, sıkılmış. Sen özledin mi bunları Berat? Bak Leo gitti hemen yuvasına saklandı, şaşırdı. Berat geldi bize dedi.
Ne yapıyorsun?
Berat o onun oyuncağı, sen hatırladın mı oyuncağı? Bu ne ya, yastık gibi olmuş. Görüyor musun Buğra?
Evet çok şişmiş.
Çok çok kilo olmuş bu. Oy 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 çok tatlı. Bak Leo da buraya girmiş. Ne yapıyor orada? Leo çık dışarı, seveceğiz seni Leo. Oy yüzüne bak. Oy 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 o ne? Kaç kilo olmuş o?
Çok kilo olmuş. Çok kilo.
Bir bakayım amanın Berat, bir bak Berat. Bu ayıcık olmuş, bu panda olmuş ya. Bu kedi değil, bu panda. Bir baksana Berat.
Çok kilo olmuş.
Çok kilo olmuş. Nasıl şişmanlamış böyle? Berat bak bak top havuzuna girdi. Atalım mı topları üstüne? Heh. Oraya da gelmek istiyor. Vur arkanda arkanda. Bakayım bir. Bakayım. Oy ben seni yerim ben seni, ben seni yerim ben seni. Bu da kilo almış. Bu da bir baksana tipe ya.
Evet bu da biraz kilo.
Sen çok tatlısın sen. Bak hiç yerlerinden kımıldamıyorlar, görüyor musun? Dur ayıcığı da atayım üstlerine. Al bakalım sana.
Bak buradan kafası gözüküyor.
Amanın. Dur dur burada bak, burada burada burada. Orada Leo'nun kafası gözüküyor. Oy seni yerim ben. Bu ne kadar tatlı olmuş böyle.
Evet çok tatlı olmuş.
Bu bildiğin panda olmuş ya, tipe bak.
Çok kilo olmuş.
Evet. Bu da çok büyümüş. Baksana tipe. Panda olmuş bunlar Berat. Bunlar panda olmuş. Oy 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 küçük ayıcık değil mi Berat? Çok tatlı olmuşlar ya. Oraya hemen kaçıyordu, saklanıyordu. Şimdi kaçmıyor bak.
Evet. Şimdi kaçmıyor hiçbir yere.
Görüyor musun? Oy ben seni yerim yerim. Bu ne tatlılık maşallah maşallah size ya. Maşallah. Bunların yavruları var ya çok güzel olacak.
Evet yavruları çok güzel olacak.
Yani Buğra hele şunun yavruları var ya, hele şunun yavruları. Hele şunun yavruları var ya bak. Hiç kımıldamıyor. Al sana.
Heh, hiç kımıldamıyor. Vay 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 vay. Aman aman çok yemişler, şişmanlamışlar, kilo almışlar bunlar. Bir kaldır bakayım Buğra onu.
Kaldıramıyorum baba, çok ağır.
Vay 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 vay.
Çok şişmiş.
Sen çok tatlısın sen. Sen çok kilo almışsın sen.
Baba.
Seni ben yerim, senin o yüzünü yerim, senin o patilerini yerim ben senin. Pandanın üstüne mi koyalım Oreo'yu? Buğra pandanın üstüne koy Oreo'yu. Oldu mu? Bak pandanın üstüne çıktı, gördün mü? Leo. Leo şey vitrin mankeni gibi ya. Leo ne yapıyorsun oğlum sen orada? He? Vitrin mankeni gibi. Hiç kımıldamadan duruyorsun.
Kalmış. <laughs>
Oy senin yerim ben seni yerim ben seni. Yerim ben senin bu yüzünü yüzünü yüzünü. Çok tatlı ya. Vallahi böyle ısırasım geliyor var ya. Çok tatlılar maşallah. Kaldır bakayım, kaldır bakayım.
Baba çok kilo almış.
Oy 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 oy. <laughs> Ya bu var ya panda. Vallahi panda ya.
Panda, evet, panda kadar büyük.
Bu kedi değil, bu panda ya. Berat baksana ya.
Beş, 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 beş.
Vallahi Buğra bir şey diyeyim mi sana? Onun pış pışlık hali kalmamış. O kocaman olmuş. Biz küçükken ona pış pış yapmıyorduk. Baksana bir o iş patilerine bak. Patileri de kocaman olmuş.
<laughs> Kocaman.
Gözlere bak nasıl bakıyor. Aa Berat o fareyi versene bir şeye, Oreo'ya. Oreo oynayacak mı? Aa o hiç dikkatini çekmedi galiba. Çünkü sıkılmış. Al Oreo. Bak ne var burada gördün mü? Minik fare var, oyuncak fare. Oy senin yerim ben, tipe bak ya, tipe bak. Berat hadi gidelim oğlum, bu kadar yeter tamam mı? Fazla rahatsız etmeyelim biz Oreo ile Leo'yu. Onlar uyuyacaklar çünkü gece uyumamışlar. Alperen amca öyle söyledi. Oreo kardeşinle güzel geçin. Güzel güzel oynayın, biz gidiyoruz tamam mı? Aa şeyi unuttuk.
Neyi baba?
Leo'ya bay bay yapmayı unuttuk.
Evet. Hadi bay bay yapalım.
Hadi Leo'ya da bay bay yapalım. Leo, pandiş, kendine iyi bak tamam mı? Ben seni yerim yerim. Bu nasıl bir pandalık böyle ya?
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Hadi gidelim. Hadi Buğra sen de bay bay yap.
Hadi görüşürüz ya, görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay. Hoşça kal.
Bay bay. Görüşürüz.